Merhaba değerli arkadaşlar. Ford Otosan 3 aylık bilançosunu açıkladı. Dönen varlıklar 37 milyar liradan 68 milyar liraya yükseldi. Başka bir ifadeyle tarlayı büyütmüş. Değerli arkadaşlar, toplam varlıklar ilk 3 ayda 114 milyar lira. Geçen yıl 2022 ilk 3 ayında 50 milyar lira toplam varlığı mevcut idi. Şimdi aşağıya doğru geliyorum. Öz kaynaklar 22 milyar lira. Bu değerlere baktıktan sonra hasılat karşımıza çıkıyor. Geçtiğimiz yıl ilk 3 ayda 27 milyar lira hasılat yapan şirket bu yıl 66 milyar lira hasılat yapmış durumda. Hasılatını da iki misli artırmış. Arkadaşlar, geçtiğimiz yıl ilk 3 ayda kar marjı %10. Çünkü 2 milyar 800 milyon lira kar elde etmiş. Ancak bu yıl kar marjı 2 puan düşmüş. %8'e gelmiş. Bu yıl 5 milyar 352 milyon kar elde etmiş. Şirketin bu verilerini totalde değerlendirdiğimizde oldukça verimli bir şirket olduğunu ve kar marjlarının yeterli olduğunu söyleyebilirim. Şirket için %10 kar marjı yeterli arkadaşlar. Ayrıca şirketin öz kaynaklarına baktığımda 22 milyar lira öz kaynağı var ve öz kaynak karlılığı totalde yıllıklandırılmış olarak %120. Bu da çok iyi bir rakam. Resmi enflasyonun çok üzerinde öz kaynak karlılığına sahip. Öz kaynaklarına baktığımızda da burayı değerlendirdiğimizde kaliteli bir öz kaynağa sahip olduğunu söyleyebilirim. Değerli arkadaşlar, Ford Otosan uzun vadeli yatırıma uygun bir hisse senedi. Yıl sonu bilançosu itibariyle yaptığımız ileriye yönelik hedef fiyatı değerlendirmesinde 545 lira fiyat belirlemiştik. Hatta bazı arkadaşlar serzenişte bulunmuşlardı. Şirketin hisse fiyatı şuralarda 545-550 liralarda iken ben fiyatın normal olduğunu, yukarıya fazla gidemeyeceğini bildirmiştim. Belki de 600 liralarda idi. Ben 545 lira olduğunu söylemiştim. Sonra hissenin fiyatı 600 liranın üzerine biraz çıktı. Bana serzenişte bulundular. İşte bak sen böyle dedin, almadık ama fiyat yukarıya gidiyor, 600 lirayı aştı dediler. Gerçekten de hedef fiyatı bulmuştu. Hedef fiyatın belki bir %10 da üzerine çıkmıştı.
Daha fazla ileriye gitme şansı yoktu. Ancak uzun vadeli bir kağıt. Bundan sonra ne olacaktı? Enflasyona göre enflasyon değerinde ileride prim yapabilirdi. Hissenin kendi bünyesinde hisse fiyatında bir ucuzluk söz konusu değildi. Evet arkadaşlar, şimdi 3 aylık bilanço açıklandı. Yeniden bir değerlendirme yaptık. Kar marjı geçtiğimiz sene ilk 3 ayda %10 iken şimdi %8'e düşmüş durumda. Buna rağmen totalde nakit yaratma kabiliyetinin göz önüne alındığında burada 545 lira olan hedef fiyatın 632 liraya yükseltiyorum. Yeni hedef 632 lira. Arkadaşlar bu hesaplar sonucunda çıkıyor. Şu anda fiyat 537 liraya gerilemiş durumda. Teknik olarak 550 lira desteği aşağı kırıldı değerli arkadaşlarım. Buradan can havliyle hemen tekrar 550'nin üzerine çıkabilir. Bu bir ihtimal. Ya da geri gelir kağıt ve aşağılarda kendine yeni bir destek arar. Bu neresi olur diye baktığımızda yuvarlak rakam 500 lira ve 450 lira gibi rakamlar söz konusu. Değerli arkadaşlar, eğer 500 liraya gelirse veya 450 liraya gelirse buralarda yukarıya doğru dönebilir. Çünkü ben bu kağıdın hedef fiyatı 632 lira iken 300 liraya gerilemesini beklemem. Çünkü şirketin öz kaynak karlılığı çok yüksek, borçları düşük, aktiflerini çok verimli kullanıyor. Dolayısıyla diğer borçlu şirketlerde olduğu gibi hedef fiyatın %50 gerisine kadar satış yapmaları burada beklenmemeli. Eğer 450 liraya gelirse buradan yukarıya 600 liranın üzerine hedef fiyatımıza ne oluyor? %40, 42 gibi bir hedef artış beklentisi olacaktır. 6 aylık 9 aylık bilançolarında da yine pozitif değerler geleceğini varsayarsak 450 liralardan yukarıya mutlaka ve ya da 500 liralardan yukarıya döndüğünde ileride bu tepe noktayı zamanla belki 6 ay, belki 8 ay, belki yıl sonu rallisinde aşabileceğini söyleyebilirim. Mühim olan burada alırken kazanmak arkadaşlar. Avantajlı yerden almak, fırsatları değerlendirmek. Genel konjonktürde düşüş olabilir, belirsizlikler olabilir. Şu an o durumdayız. Seçimler sonrasında yeni gelecek olan hükümetin faiz politikasını bilmiyoruz. Doların ne olacağını bilmiyoruz. Sıkılaştırmaların ne kapsamda olacağını bilmiyoruz ya da sıkılaştırma yapılıp yapılmayacağını bilmiyoruz. Bu sebepler dolayısıyla genel konjonktürde bir belirsizlik durumu hakim. Bu belirsizlik hisse senedi fiyatlarına negatif olarak yansıyor. Bu da bir fırsat yaratıyor değerli arkadaşlar. Hep geçmişte öyle olmuştur. Ben burada Ford Otosan'ın verimli bir şirket olduğunu, Karlılığının çok yerinde olduğunu söyleyebilirim. Totalde de sonuçta da uzun vadeli yatırıma uygun bir kağıt olduğunu, portföylerde mutlaka bulunması gerektiğini söyleyebilirim. Hedefi de şu anda matematiksel ilişkilere dayanarak 632 lira olarak belirleyebilirim. Evet arkadaşlar, bu yorumu da yaptık. Diğer 3 aylık bilançosunu açıklayacak olan şirketlerin hisse senetlerini de değerlendirmeye çalışacağım. Hepinize trade işlemlerinizde üstün başarı ve bol kazanç diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.